Yaşamın matematiği basittir. Düşünce ve inançlarımıza yaratır, alıp kabul ettiklerimize yaşarız. Yaratımın iki ayağı vardır. Yaratımın birinci ayağı, oluşumu harekete geçiren ve tezahür etmesinin önünü açan düşünce ve inançlarımız iken, ikinci ayağı yarattığımız şeyleri alıp kabul etmektir. İki ayak birbirinden bağımsız gibi görünse de ikisi de sonucu etkileyen bir yapıya sahiptir. Birinci ayakta yaşanan en büyük problem, istediğimiz şeyin olabileceği veya onu yaratabileceğimiz konusunda yeterli kaynak, imkan, kabiliyet veya gücümüzün olmadığı konusunda kendimizle ilgili olumsuz bakış açılarımızdır. Yeterli param yok, ben yeterince güzel değilim, yeterince bilgi ve donanım yok gibi düşünceler baştan yaratımı baltalayan düşüncelerdir. Bunların üstesinden bir şekilde geldiğimiz durumda ikinci gizli engel ortaya çıkar. Alıp kabul etmek. Bu ilk başta çok basitmiş gibi görünen bir durumdur. Ama bu durum birçok isteğimizi sabote eden gizli sabotajcıdır. Alıp kabul etmek, yarattığımız şeyle rahat hissetmektir. Yarattığımız şeyden keyif alarak yaşamaktır. Alıp kabul etmek konusu bilinçaltımızla ilgilidir. Çoğunlukla referans kim olduğumuz konusundaki çocukluğumuzda sahip olduğumuz imkanlar ve bir şeyi neyin karşılığı elde edebileceğimiz veya ne olursak veya kim olursak layık olacağımıza ilgili birçok tanımlamamızın birleşiminden oluşur. O tanıma uymayan şeyler yaşamımıza gelse dahi onu hemen gönderme yolunu ararız. Bazen de o da hayatımıza gelmeden ona karşı bir duvar ve bariyer koyarak yaratım aşamasında yaratımı sabote ederiz. İnsanlara isteklerine sahip olduğunuz bir hayatı düşünün ve ne hissediyorsunuz dediğimde çoğunlukla otomatik olarak mutlu olurum cevabını veriyorlar. Ancak oradaki gerçeğin farkındalığına sahip değiller. Gerçek yaşamda olaylar farklıdır. Örneğin şimdiye kadar eline 1000 liradan veya 5000 liradan daha fazla para geçmemiş birisi 1 milyon liraya sahip olduğunda onunla rahat hissetmesi mümkün değildir. Kastettiğim şey parayı harcamakla ilgili değildir. Paraya sahip olmakla ilgili, parayı yönetmekle ilgili, parayı hayatında kullanmakla ilgilidir. Yaşamında daha önce para yaratmamış kişi için 1 milyon lira zor kazanılan ve korunması gereken bir olgu olduğu için onunla ne yapacağını şaşırır. Çoğunlukla da kısa sürede parayı elinden çıkartacak bir şey bularak ondan kurtulur. Ama neden öyle davrandığını anlayamaz. Bunun en çarpıcı örneği şans oyunlardan büyük ikramiye kazanan kişilerin durumudur. Bu kişilerin büyük çoğunluğunun birkaç yıl içerisinde ikramiye kazanmadan önceki durumlarına, hatta daha kötü durumlara geri döndüğü gözlenmiştir.
Kendisini yeterince iyi bulmayan, özgüveni zayıf birisi, muhteşem özelliklere sahip olduğunu düşündüğü kişiyi hayatına çekebilir mi? Evet. Ancak onunla yaşama devam ederken hep bir şüphe ve kaybetme korkusu içerisinde olur. Yarattığı ilişkiden zevk alamaz. İçinde o kişinin kendisini neden tercih ettiği konusunda sürekli bir şüphe olur. Sonunda olayı sabote eder. Bu duruma neden olan şey, yaratılan şeyle kendimizi rahat hissedememe durumudur. Bu duruma sahip olduğumuz neleri hak edeceğimiz, neleri etmeyeceğimiz veya nelere layık olduğumuz, nelere layık olmadığımızla ilgili bakış açılarımız neden olur. Yarattığımız şeyle ilgili hak etme ve layık olma kriterlerimiz sonucu belirler. Bundan birkaç yıl önce bununla ilgili çok bariz bir örnekle karşılaşmıştım. Yüklü derecede borcu olan bir hanımla yaptığımız çalışmada babasının mali durumunun iyi olduğunu, ancak bu konuda kendisine destek olmadığını, hatta ona sürekli olarak paramı sana bırakırsam sen bunu kısa sürede çarçur edersin diye olumsuz yönde telkinde bulunduğunu anlattı. Devamında ani bir şekilde babasının bir trafik kazasında vefat ettiğini ve babasının tüm varlığının kendisine kaldığını, ancak çok kısa sürede o babasından kalan paranın yok olduğunu ve üstüne bir de borçlandığını anlattı. Ona şunu sordum. Babanın parası sana kaldığında o paraya karşı ne hissettin? O da şöyle cevap verdi. O parayı hiç sahiplenmek istemedim. Çünkü babam o parayı bana gönüllü olarak vermek istemiyordu dedi. Babasının daha önce söylediği sözler nedeniyle o parayı hak etmediğine karar vermişti. Sonrasında da o parayı bir şekilde aldığından daha fazlasıyla hayatından çıkarmıştı. Bu nedenle çalışmalarımda ilk olarak alıp kabul etme boyutuna bakarım. Kişiye yaratmak istediği şeyin olmuş ve yaratılmış durumunu imgelemesini ve bu durumdayken hangi duygular hissettiğini sorarım. Bu şekilde o şeye sahip olmanın enerjisini bedenine çağırmasını sağlarım ve onunla nasıl hissettiğini kontrol ederim. Çoğunlukla kişiler duygularına odaklandığında oradaki blokajlarını, dirençlerini ve bariyerlerini net olarak görmeye başlıyorlar. Sonrasında o blokaj ve dirençler üzerinde çalışırım. Devamında istediği şeyin olmuş ve yaratılmış haline bir yıl sonrasına, 3 yıl sonrasına ve 5 yıl sonrasına gitmesini söylerim. Oradaki hissettiği duyguları sorarım. Genel cevaplardan ziyade somut cevaplar vermesini isterim. Ve oradaki blokaj ve dirençler üzerinde çalışırım. Ondan sonra yaratımın ilk ayağındaki olumsuz düşünceleri değiştirmeye odaklanırım. İkinci ayaktaki gizli dirençler yok olduğunda birinci ayaktakiler üzerinde çok daha kolay ve rahat değişim sağlanıyor. Süreç çok daha hızlı bir şekilde ilerliyor.